Merhaba arkadaşlar. Öğretmenlerimizden gelen soruları cevaplamaya devam ediyoruz. Ee, genelde şu tarz sorular geliyordu. Bu üç bin altı yüz ek gösterge çıktı. Ee, emekli olacak olanların atamaya etkisi ne olur hocam diye arkadaşlarımız sıkça soruyorlardı bunu. Bugün bunun üzerinde konuşacağız. Burada elimde bir üst yazı var. Bu sene gönderilen tüm illere, ilçe milli eğitimlere gönderildi bu üst yazı arkadaşlar. Ee, bu soruları cevaplamaya çalışacağız. Bunun üzerinde konuşacağız. Kimleri etkiler? Daha öncesinde bunu yapmıştık arkadaşlar. Bunun benzerini ama e, kanalda mevcuttu. Bu üç bin altı yüzün kimleri etkileyeceğiyle, atamaları nasıl etkileyeceğiyle ilgili bir video. Sürekli sorular geliyor. O arkadaşlarımızın sorularını da ele alaraktan ve güncel emekli olacak öğretmenlerimizin sayısındaki düşüşün nedenlerine de değineceğiz. Şimdi arkadaşlar, iki bin yirmi iki yılı emeklilik işlemleri tüm illere gönderilen bu yazıda. Şimdi bakınız, tarihler önemli bizim için. Diyor ki emeklilik ön başvuru ekranından yirmi iki Nisan yirmi iki Mayıs iki bin yirmi iki tarihleri arasında emeklilik ön başvurularını yapmaları gerekmektedir. Bu tarihe kadar yapmaları gerekiyordu ve e, il ve ilçe milli eğitimlerden bu veriler artık gelmeye başladı. yüzde elli, yüzde altmışlara varan düşüşlerin yaşandığı söyleniyor arkadaşlar. Bu kadarlık bir azalmanın olduğu bilinmekte. Yani çoğu il milli eğitim artık bu sene için e, emeklilik dilekçesinin önceki yıllara göre çok fazla gelmediğini, çok fazla evrakla karşılaşmadıklarını söylüyorlar. Yani e, zaten önümüzdeki zamanlarda da bunun istatistiğini de bakanlık yayınlar ama gelen verilere göre elde edilen çevremizdeki illerdeki ilçe milli eğitimindeki e, analizlere göre, verilere göre bu arkadaşlar yüzde elli yüzde altmış oranında düşmüş durumda. Tüm Türkiye'de de muhtemelen bu şekilde. Şimdi diğer yıllara bakacak olursak, şimdi daha öncesinde zaten e, bu emekli olanlarla ilgili bir analizimiz kanalda mevcuttu. Arkadaşlar iki bin yirmi iki yılında emekli olanlar ve diğer sebeplerden dolayı görevinden ayrılanların sayısı on beş bin yirmi bir olarak gerçekleşmiş iki bin yirmi yılında. on üç bin üç yüz seksen dokuz öğretmen emekli olmuş. Bunun Artı bin altı yüz otuz iki öğretmen ise ölüm, istifa ve benzer nedenlerle bakanlıktan ayrıldı demiştik. Toplamda on beş bin yirmi bir. Şimdi iki bin on dokuzda yine on üç bin yüz seksen iki öğretmen emekli olmuştu. Vefat, istifa, görevden uzaklaştırma ve benzeri gibi sorunlardan dolayı boşalan kadro sayısı ise bin sekiz yüz otuz yedi olarak belirtilmişti. Yani toplamda da on beş bin iki bin on dokuzda, iki bin yirmide de ortalama on beş bin diyebiliriz. Şimdi, e, iki bin yirmi birde de yirmi iki bin civarında olduğunu biliyoruz. Çünkü, e, pandemiden dolayı birçok öğretmen, e, istifa et, e, emekli olma kararı almıştı. Bu üç bin altı yüz haberleri de, e, sürekli gündemdeydi. Ama gelecek mi gelmeyecek mi birkaç yıldır oyaladıkları için insanlar gelmeyeceğini düşünerekten ve pandemi de, e, buna vesile olduğundan dolayı, e, sebep olduğundan dolayı öğretmenler emekliliğe ayrılmışlardı ve bir artış olmuştu. Bu sene ise arkadaşlar yüzde elli yüzde altmışlara, e, dayanan bir düşüş olduğundan bahsediliyor. Yani bu yedi sekiz bin civarında olacağı söyleniyor. Yani bu sene on beş on altı binlerden yüzde elli düştüğünde yedi sekiz binlere geleceğini, e, öngörüyor buradaki çalışan görevliler. Şimdi peki bunun atamalara, e, etkisi nasıl olacak? Asıl merak ettiğimiz konulardan birisi de bu. Şimdi arkadaşlar üç bin altı yüz ek gösterge bakanlığında, Cumhurbaşkanlığında açıkladığı üzere hangi yıl vermişti? iki bin yirmi üçün ocağından itibaren uygulanmaya başlayacak. Peki öğretmenlerimizin ataması arkadaşlar, emekliliğe ayrılma işlemleri, daha doğrusu dilekçe verme işlemleri ne zaman demiştik? Mayıs, yirmi iki Mayıs sondu. Şimdi yirmi iki Mayıs son oluyordu arkadaşlar. Yani Ocak ayında emekli olanların şu andaki, e, atama kontenjanla çok da fazla bir etkisi olmayacak. Yani çok, e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir yıl sonrasını planladığını çok fazla düşünmüyorum ben. Bir yıl sonrasının planlandığını, e, düşünmüyorum.
O yüzden dolayı bu seneyi etkilemeyecektir arkadaşlar. Ha, önümüzdeki sene ne olacak? Ee, Haziran'da seçim olacak denildi. Yani erken seçimin gelmeyeceği söylendi. Atamalarda ne olur? Evet, seçim yıllarında bir artış oluyor. Olacaktır da. Ama benim asıl de değinmek istediğim konu arkadaşlar, emekliliğin atamaya yansıması. Şu anda verecekleri atamadan e, az olacağını düşünmüyorum. Yani sormuşsunuz arkadaşlar, önümüzdeki yıl atamalar nasıl olur diye. Benim fikrim, benim yorumum, yıllardır bu sistemin içerisindeyiz. Bu sisteme göre arkadaşlar emekli olan sayısı üç bin altı yüz ile beraber önümüzdeki yıl, e, yani iki bin yirmi birde yirmi iki binler dedik. Önümüzdeki yılda iki katına çıkacağı söyleniyor. Yani kırk elli bin civarında bir öğretmenin emekli olması öngörülüyor. Şimdi emeklilikte şöyle bir şey söyleyeyim. Öğretmenlerde kırk elli binlere varan bir emeklilik ikramiyesinde artış söz konusu. Yani öğretmenlerimiz e, diyor ki emekliliği gelmişse bile bir sene daha dişimi sıkayım, en azından o kırk elli binlik emeklilik ikramiyesini de alayım diyor. Artan enflasyon, e, yaşam koşullarının çok ağır olması, ekonomik şartların son yıllarda çok ağır seyretmesi artık öğretmenleri de bu konuda iki kere düşünmeye zorluyor. E, yani üç bin altı yüzü bekleyen öğretmen çok. Yani şöyle söyleyeyim, Mayıs'ta arkadaşlar dilekçeler veriliyor. Öğretmenlerimiz Haziran ve Temmuz aylarında emekliliğe ayrılıyorlar. E, bu da demek oluyor ki eğer ki Eylül ayına yetiştirilecekse atamalar, iki bin yirmi üç yılı için bahsediyorum arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. E, iki bin yirmi üçün Eylül'üne yetiştirileceği için bu sayılar belli olmuş olacak ve iyi bir atama geleceğini düşünüyorum ben. iki bin yirmi üçün e, Eylül ayına yetiştirilecek olan atama için. Yine altını çiziyorum arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. iki bin yirmi üç Eylül'deki atamaya yetişecek olan, atanacak olan öğretmenlerimizin ben şanslı olduğunu düşünüyorum. İyi bir e, atamanın geleceğini düşünüyorum. Yani seçimde e, geçmiş olacak. Ha, belki öncesinde açıklanır. Seçimle beraber daha bomba bir e, atama gelebilir. Çünkü Haziran ayında olacak. Belki atama haberi e, iki bin yirmi üç için Mayıs aylarında e, verilebilir. Bu şekilde öngören e, arkadaşlarımız, hocalarımız da var. E, bakalım arkadaşlar, ama benim yorumum bu şekilde. Umarım soran arkadaşlarımızın sorusunu cevaplandırmış olmuşuzdur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.